Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, şu anda Sibirya'dayım ben. Sibirya'da eksi otuz sekiz derece. Hatta şu anda ben Google'dan açtım. Size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yerel saat cumartesi on kırk altı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hava durumu eksi otuz sekiz arkadaşlar. Şurasını görüyorsunuz. Arkadaşlar şimdi ben bir deney yapacağım. Daha doğrusu deney değil de bir deneme yapacağım. Ee, bir su bardağı yarısını doldurdum ben. Şimdi ben bunu dışarı koyacağım. on saniye sadece bekleyeceğiz ve on saniye sonra bunu çıkaracağız. Bakalım ne olacak. Sayalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi çıkartalım arkadaşlar. Bakalım ne oldu bardağımıza. Dışarısı çok sert olduğu için, e, pencereyi fazla açmak istemiyorum. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar suyumuz dondu. Evet arkadaşlar, suyumuz dondu. Demek ki on saniyede su donuyormuş. Başka bir videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.